Birinci soru. Ee, yukarıda bazı kurallar verilmiş. Ee, üç parçaya ayrıldığında ilk sayının kök üçe bölünmüş halleri yazılıyor. Sağ tarafa baktığımızda birinci kutudan dört ok çıktığında bunda da kök dörde bölündüğünü görüyoruz. Ee, başlangıçtaki kutudaki sayının kuralı veriliyor demiş. Verilen kurala göre yukarıda koyu renge boyanmış kutulara gelecek sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Başlangıçtaki sayımız kök yüz yirmi sekiz, yani bu altmış dört çarpı iki olduğu için altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkacak. Dolayısıyla sekiz kök iki ile işe başlıyoruz. Şöyle yakınlaşalım. Başlangıçta iki parçaya ayrıldığı için burada sekiz kök ikiyi kök ikiye böldüğümde kök ikiler sadeleşecek. sekiz kalacak. Dolayısıyla başlangıçta kutularımızın içine sekiz yazıyoruz. Üst taraftan devam edelim. Burada tekrar bir ikiye bölünme söz konusu. Dolayısıyla sekiz bölü kök iki dedim. Burada kök iki ile genişlettim. sekiz kök iki bölü iki oldu. Bunları sadeleştirdiğimde dört kök iki olduğunu görmekteyim. Burası dört kök iki, dört kök iki. Şurada tekrar bir ikiye bölünme söz konusu. Dolayısıyla dört kök ikiyi kök ikiye böldüğümde kök ikiler sadeleşecek. Bunlara dört dört kalacak. Buraya baktığımızda dört, dört parça ayrılma söz konusu. O zaman dört bölü kök dört yapıyorum. E, kök dört zaten ikidir. dört bölü ikiden iki. Buradakilerin her birinin içine iki yazdım. Alt tarafa geçiyorum. Burada yine bir dört parçaya ayrılma söz konusu. sekiz bölü kök dört dedim. Kök dört iki olarak çıktı. Bunları sadeleştirdiğimde dört buluyorum. Bunların her birisi dörtmüş. Aşağıdan devam edelim. Burada iki parçaya ayrılma söz konusu. Kök ikiye bölündü o halde. Kök iki ile genişlettim. dört kök iki bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim. Bunlar iki kök iki geldiler. Yukarıda yine bir dörde bölünme söz konusu. dördü kök dörde böldüm. Kök dört iki olarak çıktı. dört bölü ikiden bunların her birisi iki oldu. Şimdi şeklin geneline baktığımda koyu, e, koyu renkli olanları alacağız. Dolayısıyla sekiz artı iki, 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 yani şöyle yapalım. sekiz sonra toplam altı geldi. Artı buradan dört geldi. Artı buradan iki geldi. Artı buradan iki kök iki geldi. Topladığımızda bunları yirmi artı iki kök iki olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.